Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 9. sınıfta konu anlatımlarımıza başlamıştık. Soru çözüm tarzında başlamıştık ve birinci videodan sonra şimdi neye geçiyoruz? İkinci videomuza geçiyoruz. Hazırsanız hemen videoya geçmeden önce şu hocanızı güldürmek için, yani şu hocanızın verdiği emeklerin karşılığını alsın diye videoya bir beğeni bırakın. Bir de üstüne destek için abone olursanız çok mutlu olurum gençler. Şimdiden çok teşekkür ederim size diyorum ve artık o sorularımız gelsin mi? Hadi gelsin bakalım. Evet, üçgende temel kavramlar ikinci videomuz. Tabii ki doğruda açıların ikinci testi. İki tane de üçgende açı testimiz olacak. Yani toplam 4 videoda üçgende temel kavramları halletmiş olacağız. Anlaştık mı? O zaman birinci soruya şöyle bir ufaktan ıktan ıktan ne yapalım? Yanaşalım. Şöyle bak, yanaştım. Birinci soru ekranda. Şimdi ne görüyorsun? Paralellik söz konusu değil mi? Ne vermiş sana? Bir paralellik var. Benim sesim açık mı bu arada? Aman aman aman. Videonun başında fark edelim. Heh, yok, sıkıntı yok. Şimdi paralel doğrular arasında bizim 3 tane açımızın toplamı neydi? Hatta şöyle bir şey yapalım. Ben şöyle formülü göstermek istiyorum sana. Şimdi doğrular şu şekilde verilirse A, B, C şeklinde yazdım diyelim. Mesela biraz daha yaklaşalım. D1 doğrusu D2 doğrusuna paralel olduğunda ABC'nin toplamı 360'tı. Hocam bundan fazla olursa, yani herhangi bir sayıyı bilmiyorsam, örnek veriyorum nokta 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 gitti böyle doğrusal olarak çizildi. Buradaki amaç A, B, C nokta nokta, burada ne diyelim mesela? N diyelim, tamam mı? Bak N'ye kadar kaç tane olduğunu bilmiyorsun. Aslında olayımız bak yukarıda biz A artı B artı C eşittir 360 diyoruz ya, bak formülü ispatlayacağız. Burada ise n-1 diyorum. N açı sayısı bu arada. Açı sayısı eksi 1 çarpı 180 sana burada A, B, C nokta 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 artı n'e kadar neyi verir? Formülü verir. Tamam mıdır? Mesela kontrol edelim. Nasıl edeceğiz? 1, 2, 3 tane var. 3 eksi 1, 2. 2 çarpı 180, 360. Bak 360. Mesela U harfini kontrol et. Bak U harfinde kaç açı var? 2 açı var. U harfi neydi? Bu ikisinin toplamı 180 dereceydi değil mi? 2 eksi 1, 1. 1 çarpı 180, 180. Yani hepsinin olayı nereden geliyor deriz? İşte bak şuradan geliyor deriz. N açı sayısıdır. N-1 çarpı 180 nedir? Buradaki açıların toplamıdır. Eğer şu maviler birleşmiş olsaydı çokgenler konusunda da biz burada aslında bir formül görecektik. O da n-2 çarpı 180 çokgenlerin iç açılar toplamı olacak. Anlaştık mı? Yani paralel doğrular birleşmediği için n-1 birleştiği zaman da çokgenler konusunda, yani bir sene sonra 10. sınıfa geçtiğinizde çok güzel videolar sizlerle olacak. Sakın buradan ayrılmayın, tamam mı? Abone olup bildirimleri açacaksınız. Anlaştık mı? O zaman hemen sorumuza dönelim. Şimdi kaç tane açı var? Bakıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane açı var. O zaman ben şöyle bir şey yapacağım. 4 eksi 1 çarpı 180. 3 çarpı 180 ne yapar? 540. Toplamlar 540 olacakmış. 100, 200, 300, 340, Ne yaptık? 390 değil mi? Peki 390'a 30 ekledim. 420 yaptı. 420 artı x eşittir 540 ise x buradan ne gelir? 120 derece gelir. Şıklara baktığımızda cevabımız nedir? A seçeneğidir. Formülü anladığını düşünüyorum. O zaman bir sonraki soruya ne yapalım? Hadi geçelim. İkinci sorumuza geldiğimizde ne görüyorsun? 125 derece, 80 derece, 85 derece. Öncelikle ben neye odaklanmam lazım? İki tane farklı paralellik verilmiş. Bak zaten sorularda olayımız ne biliyor musun? Bak şöyle söyleyeyim sana. Sağ tarafta bir şey verilmiş ya. Onların hepsine bakacağım. Sol taraftaki soru üzerinde bu kullanılmış mı, kullanılmamış mı? Çünkü bazen verilen ifadeler şeklin üzerinde yazılmıyor. Burada olduğu gibi. Hemen ne yapıyorum? Geliyorum diyorum ki iki paralellik. Hangileri paralel? BA ile FG paralel. Bak BA kırmızıyla kırmızı paralel. Sonra BC ile DE paralel. Onu da morla gösterelim. BC ile DE paralel. Çok güzel. Burada 85 varsa şu morla boyadığım açıyla beraber toplanıp ne yapacak? 180 yapacak U harfinden dolayı. Yani morun hepsi 95 olmalı. Toplamlar 180 olacak. Demek ki ben buraya 95 yazmam lazım. 80'in yanına ne yazarsın 95 olur? 15 derece. Peki pabuç kuralını hatırla. Pabuç kuralı neydi? 125 ile 15'in toplamı x'i veriyordu değil mi? Veya ben aslında burada şöyle bir şey de yapabilirim. D'den paralel çizip bir kalem ucu da yapabilirim. Bak isteyen oradan gider. D'den paralel çizersin. 125 şurası ve şunun toplamı ne olacak? 360 derece olacak. Az önce söylemiştik. Ama bence kısa yoldan hızlı bir şekilde 125 ile bak 125 yukarıda 15 ile toplandığında x'i verecek. Artı 15 eşittir x'e. Ne yapar buradan? 140 derece yapar. Şıklara baktığımızda cevabımız D seçeneğidir diyoruz ve üçüncü soruya geçebiliriz. Üçüncü sorumuza geldiğimizde ne görüyorsun? BC paralel, DE paralel, FG. Üçü de birbirine paralel verilmiş. Hangi kenarların? Bak şu kenarların hepsi birbirine paralel verilmiş. Süper. O zaman burada pabuç kuralını sürekli kullanabilirim değil mi? Mesela açıortay gördüğüm için gel oraya biz şöyle bir şey yapalım. Bak X var ya burada. Burada da Y var. X ile bir şey toplanmış. Bak şuradaki açı X ile şuradaki açı toplanmış Y olmuş. Tersten o zaman Y eksi X yazabilir miyim? Bak geliyorum Y eksi X yazdım. Açıortaydan Y eksi X yazmaya devam ediyorum. Peki Y eksi X artı Y Z'ye mi eşit? Bak gösteriyorum. Y ile Y eksi X'in toplamı neye eşit? Z'ye eşit. Burayı düzenlersem ne yapar? Y'ler burada kalsın. Eksi X'i karşıya yolluyorum. 2Y eşittir. Ne yapar? Fazla yazdım. Bir dakika. Geriye aldım. X artı Z yapar değil mi? Şimdi denklemi buldum. Peki şurada bir bilgi var. X artı Z'yi 260 derece vermiş. Ya zaten sorunun kritik noktası burası değil mi? O zaman hemen ne yapıyorum? X artı Z gördüğüm yere 260 derece yazıyorum. 260'ı 2 ile sadeleştirdin. Bak şurada 262y'ye eşit. O zaman 2 ile sadeleştirirsem Y buradan ne getirir? 130 derece getirir. Ama bize de zaten neyi sormuş? Y'yi sormuş. Şıklara baktığımızda cevabımız nedir? B seçeneğidir. Üçüncü sorumuz da bu şekildeydi. Hadi geçiyoruz bir sonraki soruya. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda paralellik söz konusu. D1 paralel D2 ve şöyle bir şey var. Ben burada Z kuralı, U kuralı hepsini kullanabilirim değil mi? Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ben sonuçta şurada bir U kuralı yakaladım.
Tamam mı? Ekstra 6y ile x artı 3y eksi 30'u da aslında kullanabiliriz. Fakat 6y x eğer üçgende açıdan, biz zaten sürekli söylüyoruz. Üçgende açıya gelince de bunu kullanacağız ama zaman kazanmak için 6y ile x'in toplamının 5y eşit olduğunu iki iç bir dıştan söyleyebiliriz. Tekrar edelim. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Hemen gösterelim. Bak 6y x toplandığında 5x'e eşit olacak. Peki eşit diyelim. 6y artı x eşittir 5x'e. X'i karşıya negatif olarak yolladığında 6y eşittir 4x. 2 ile genişlettin. Pardon 2 ile sadeleştirdin. 3y eşittir 2x. Bu burada kalsın. Peki ben şurada ne görüyorum? Ey öğrenciler bak şurada ne görüyorum? 3y görüyorum ben. Bak demek ki bu 3y gördüğüm yere 2x yazarsam şurası 2x eksi 30 oldu. Peki bunun tamamıyla 5x'in toplamı U harfinden, bak U harfini gösteriyorum. U harfi neydi? Şu yuvarlak için aldığım açıların toplamı paralel doğrularda 180 dereceydi. Toplayalım. 5x ile 2x'i topladın 7x. Eksi 30 eşittir 180 derece ise eksi 30'u karşıya pozitif olarak yolladığında ne yapar? 210 yapar. 210 derece 7x eşitse x buradan 30 derecedir ve bize x artı y sorulmuş. Hemen x'i götürüp yerine yazalım. Şuraya 30 yazarsam 30 çarpı 2 60. 60'ı 3'e böldün. Y buradan ne gelir? 20 derece gelir. Şimdi bak y'yi 20 buldun. X de 30 zaten. 20 artı 30 ne yapar? 50 derece yapar. Bize de zaten bu sorulmuştu. Şıklara baktık. Cevap C seçeneğiymiş. Anlaştık mı? O zaman 4. soru bu şekildeydi. Gelsin o zaman 5. soru. Soruya baktığımızda soru çok tarz bir soru. Yani bu şekilde yukarıda sivri yerler, aşağıda sivri yerler bize hep sorulacak. Biz buralardan paralel doğrular çizebiliriz. Önce bunu söyleyeyim. Bak mesela şöyle F'den paralellik çizdin. C'den de paralellik çizdin. Hatta C'yi sağlı sollu çizdin. Fark etmiyor. 130'a ne eklersen 180 olur? 50 derece. Neyden yaptık onu? Hocam U harfinden yaptık. Tamam mıdır? Tamam. 120'ye ne eklersem 180 olur? 60 derece. Peki 60 derece, bak yukarıda 60 derece var. Aralarını bulabilirim değil mi? Yani şöyle düşün. Ben 60, 50, 110. 180'den 110 çıkardım 70. Yani şu arası 70'miş. 2'ye böldün. Bak şurada bir açıortay var. 2'ye böldün 35, 35. Şimdi şöyle geriye çekiliyorum. Bak şimdi. Şimdi ben o 35'i buldum ama şuradan da çözebiliyorum. Bak 35 ile 60'ı toplarsam 95 değil mi? Bak ışın kılıcıyla takip et. Yukarıda 95 varsa aşağıda şu ışın kılıcıyla boyadığım yer ne olacak? 85 olacak. Toplamları 180 olduğu için. O zaman 85 olması için geldim buraya 20 yazdım. Burada da ekstra bir U harfim var. Maviyle göstereyim onu da. Burada x artı 20'nin 180 olması için x'e ne verirsin? 160 derece verirsin. Şıklara baktığımızda cevabımız nedir? B seçeneğidir. 5. soruyu aynı özelliklerle, sabit özelliklerle ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. O zaman geçelim mi? Hadi 6. soruya geçelim. Evet, 6. soru çok güzel bir soru. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bak 6. soruda diyor ki AC açısıyla BFA açısı veriliyor. Şimdi AC açısını gösterelim. Zaten kesişimlerini istemiş. Bak AC açısını nereden başlasam?
Şuradan başlayayım bak. A, C, E açısını şöyle çizdim. Peki B, F, A'yı da farklı renkle çizelim. Maviyle çizeyim. Bak B, F, A bu şekilde çizdim. Şimdi şöyle düşün. Kesişim kümesi dediği için noktalar kesişiyor bak. Nokta kesişiyor. Hem mavi hem kırmızı olan yerler bak. Nokta kesişiyor, nokta kesişiyor. Demek ki kesişim küme işareti şeklinde nokta olduğu için ben o zaman A'yı görüyorum, E'yi görüyorum, D'yi görüyorum ve B'yi görüyorum. Demek ki şıklara baktığımızda cevabımız A seçeneğidir. Yalnız eğer bunu parantezli vermiş olsaydı, yani şuralar mesela parantez olmuş olsaydı. Nedir bu? Sana der ki parantez verirse iç bölgeyi kapsar demektir. Yani sen gelirsin kırmızıyla şunun içini tararsın. Bak şöyle, şöyle taradın. Sonra dersin ki öbür açının da maviyle tarayalım hocam dersin. Maviyle taradın şu şekilde. Peki hem kırmızı hem de ne mavi olan bölgeyi sarıyla boyayalım. Bak hem kırmızı hem de mavi olan bölge şura değil mi? Bak adı üstünde bölge diyorum. İşte bunun cevabı da ne olur? A, B, D, E bölgesi olur. Yani henüz daha temel kavramlarda sen işte dörtgendir vesaire bunları bilmediğin için sadece noktaları yazarsın. Şu köşelerine, yani bitimin bittiği noktaların olduğu yere bir parantez koyarsın ki onun bölge olduğunu ifade etmiş olursun. Anlaştık mı? Ama ben burada iki yol göstermiş oldum. Cevabımız A seçeneğidir ama yine söylüyorum bu şekilde parantezli de karşımıza gelebilir. 6. sorumuz bu şekildeydi. Hadi geçiyoruz 7. soru. 7. sorumuza baktığımızda bir paralellik söz konusu. Peki bu paralelliğe göre ben Z, Y ve X şöyle göstereyim bak Z, Y, X. Fakat X, Y, Z'nin toplamı 400 verilmiş. O 400'ü kullanmam lazım değil mi? O yüzden C'den biz kendimiz bir paralel çekelim ki hem yukarıya paralel olsun hem de aşağıya paralel olsun. O zaman söylediğimi gerçekleştiriyorum. Bak paralel çektim. Şu doğrular birbirine ne oldu? Paralel oldu. Peki alt tarafta bir kalem ucunun 4 açı versiyonu vardı. 4 açı neydi? Bak gösteriyorum. 1, 2, 3. Şuraya da 4. açı diyorum. Şimdi o açıyı bilmiyorum. Fakat X artı Y artı Z'nin 400 olduğunu biliyoruz ya. 4 açı 4 eksi 1 3. 3 çarpı 180 540. Az önce yapmıştık. Bu 4'ünün toplamı 540 olacak. 3'ü zaten 400 ise şuraya 140 kalmaz mı? Yazalım o zaman. Bak geldim. Şuraya 140 derecemi yazdım. 140 ile 100'ü topladım 240. Tamamı 360 olacak tam açıdan. 360'tan 240 çıkartırsam 120 derece gelir. Peki bu da bir Z harfi değil mi? Paralel doğrular olduğu için. Bak 120 ile 120 ne olacak? Birbirine eşit olacak. Alfa demek ki 120 derecedir diyebiliyoruz. Şıklara baktığımızda cevabımız D seçeneğidir. Anlaşıldı mı? 7. sorumuz bu şekilde. Hadi geçelim 8. sorumuza. 8. sorumuza baktığımızda bir iç bükey çokgen var. Bu çokgenlerde ne yapıyorduk? İçeridekilerin toplamı dışarıdakilere eşitliyorduk. Peki içeridekileri sayalım. 10, 90, alfa 15. Bunların toplamı 75 ve 100'ün toplamına eşit. Toplayalım. 90 ile 10'u topladım 100. Artı alfa artı 15 eşittir 75 artı 100. İçeridekilerin toplamı dışarıdakilere eşit. İçeridekilerin toplamı dışarıdakilere eşit. Anlaştık mı? Devam. Peki o zaman 115 burada kalsın. Gerçi kalmasın. Diğer taraf daha büyük. 115'i karşıya yolluyorum.
175 eksi 115 ne yapar? 60 derece yapar. Bize de zaten bu sorulmuştu. Şıklara baktığımızda cevabımız nedir? E seçeneğidir. Anlaşıldı mı? O zaman geçelim hadi. Şutlayalım. 8. soruyu bitirdik. 9'a geçelim. Geldik 9. sorumuza. 9. sorumuz bir yorum sorusu. Neden? Çünkü olabilir ifadesiyle karşılaşınca yorum yapacağız. Anlaştık mı? Bak yine şöyle göstereyim. Olabilir ifadesi çok fazla karşımıza gelebilir. Yani şu an biz üçgenlerden gidiyoruz ama geri gelecek dörtgenlerde, yeri gelecek analitik geometride olabilir ifadesiyle karşılaşabileceğiz. Ne diyor? Yukarıda bir açıortay vermiş. Şurada bir soru var. Bir sıralama var. BEC açısının CEF açısından daha büyük olduğunu söylüyor. Bak böyle bir şeyle karşılaşınca ne yapacağım biliyor musun? Bak yaklaş. Eşit kabul edeceksin. Diyeceksin ki BEC, nerede BEC? BEC şuraya nokta diyelim. ECF, CEF'ye eşit olsun. Yani sen aslında burada ne yapmış oluyorsun? Şunlar eşit olsaydı diyorsun bak. Olsaydı. Açıortay olacaktı. Peki yukarıda alfaya alfa, aşağıda beta'ya beta yazsam bu bir paralel doğrular arasında U harfinden 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı 180 derece. Bak 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı U harfinden 180 derece. 2 ile yine genişlettim. 2 ile <laughs> sadeleştirirsem ne olur? Alfa artı beta 90 derece olur. Peki alfa şurada var. Bak iyi izle. Alfa şurada var. Beta burada var. Demek ki bu ikisinin toplamı ne olacak? 90 olacak. Peki 63'ü buradaysa x'e ne yazarsın? 27 yazarsın ki toplamları 90 olsun. Bak eşit olsaydı x 27 gelecekti. Ama BEC daha büyük olduğu için iyi izle. İçerideki beta daha büyük olursa buradaki x azalmayacak mı? Yani bu sefer 27'yi aşağı çekeceksin ki beta yükselsin. Yani burada bir terazi var gibi düşün, tamam mı? Mesela şöyle düşün. Sen buradaki açıyı arttırmaya çalışıyorsun. Ne olacak? Bu azalacak ki bu artsın. Ya da buradaki açıyı azaltmaya çalışıyorsun. Bu artacak ki bu azalsın. Anlaştık mı? Çünkü üçgenin iç açılar toplamı 180 derece, söyleneni yapmak zorundayız. Anlaştık mı? Geçiyorum. O zaman gel şimdi burada ben 27'den sonuçta büyük, yani x 27'ye eşitti. O zaman demek ki tam ters işlem, beta daha büyük olacağı için x 27'den küçük olacak. 27'den küçük olan hangisi olabilir şıklara bakarsak? Zaten öyle bir ayarlanmış ki sadece A şıkkında var 25. O yüzden cevabımız A'dır diyebiliyoruz. 9. sorumuz bu şekildeydi. Hadi geçiyorum 10. soruma. Geldik 10. sorumuza. 10. sorumuza baktık, ne gördük? Bir açı ölçer. Bak şimdi. Sürecin çok başındayız. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bir önümüzde 10. sınıf var, 11. sınıf var, 12. sınıf var, üniversite sınavı var. Şimdi sen 9. sınıftasın. Baktın ki yeni nesil soru nedir? Yeni nesil soru günlük hayattan örneklerle sana soru sorar. Kitabı kapatır, kitabı açar veya pencereyi açar, pencereyi kapatır. Herhangi bir cismi, makası önce açık verir, sonra kapalı verir. Yani bin bir çeşit yeni nesil soru tarzı var. Ama işte mesela sen bu şekilleri nasıl öğreneceksin? Önce temeli öğreneceksin. Şu an çözdüğümüz soruların hepsi Konuların temelini oluşturuyor. Yani sen buradan öğrendiğin şeylerle soru bankasından, herhangi bir soru bankasından, seviyene göre soru bankasından soru çözerek kendini geliştireceksin. Bak bu konuda bana güvenebilirsin. Elimden geldiği kadar seni çok iyi bir şekilde hazırlayacağım. Sadece doğru yerde, doğru zamanda çalışman gerekiyor. Yani beni dinleyeceksin. Anlaştık mı? O zaman şimdi bak sorumuz gelsin. Açı ölçer var. Şimdi A, B, C, D, E, 45 ve 155 senin tanıdığın şeyler. Ama arkadaki tanımadığın şeyler. Şöyle düşün. Biz B noktasına sabitlendiğini görüyoruz değil mi? EBD açısı ölçülmek isteniyor. İletki, açı ölçer. Şimdi soruya başlayalım. Soruda ne diyor? BE'nin 45 derece, BD'nin 155 derece olduğu ifade verilmiş. Peki EBA şu A açısı, DBC, şurası da B açısı. A artı B'yi soruyorsa ben arayı bulsam, bunun tamamı kaç dereceydi? Hatırlarsan 180 dereceydi. O zaman cevap ortaya çıkar değil mi? Yalnız 45 derece ve 155 derece niye verilmiş? Yani büyük olan taraf sağ tarafmış. Küçük olan taraf sol tarafmış. Peki 155 ile 45'in farkını alırsam şu arayı mı bulmuş olacağım? O zaman geliyorum diyorum ki 155 eksi 45 desem arada ne olur? 110 olur değil mi? Demek ki şurası 110 derece. Biz A artı B'yi de bulmak için ne yaparsın? 180'den 110'u çıkartırsın. A artı B ne olur? 70 derece olur. Çünkü burada doğru açı var. Doğru açı toplamları 180 dereceydi. Yerine yazıyorum ve A artı B'yi buluyorum. Anlaştık mı? O zaman şıklara baktığımızda cevabımız D seçeneğidir diyebiliyoruz. O zaman gelsin hadi kaç? 11. sorumuz. Yani son sorumuz. Son sorumuza baktığımızda bir çizim sorusu bize çizdirecek. Artık diyor ki yeter artık diyor. Sen çiz abi diyor. Senin görevin bu iş diyor. Ama biz korkmayacağız. Genellikle öğrenciler çizim sorularından böyle bir korkarak başlıyorlar. Diyorlar ki ya ben bunu zaten yapamam diyor. İşte onu demeyeceksin. Tamam mı bak? Onu demeyeceksin. Söyleneni yapacaksın. Betimleme gibi düşün. Cümle cümle gideceğiz. D1 D2 olacak şekilde, paralel olacak şekilde D1 D2 doğrularını çiz diyor. Tamam. Bak şurada bir D1 aldım. Şurada da bir D2 aldım. Sonra A elemanı bak şurada düşün. A elemanıdır D1. Yani A'nın üzerinde bir, pardon, D1'in üzerinde bir A elemanı al diyor. Alalım. Bak şurada bir A aldım. Sonra B elemanıdır D2. B'yi de şurada bir yerde alalım. Sonra ne diyor? A ve B noktalarından geçen D3. Hemen çizelim. Bak A ve B'den geçen D3'ü de çiziyorum. Şurada D3'ümüz olsun. Sonra A ve B açıortaylarının doğruları C noktasında kesiliyormuş. Peki şöyle bir şey var. A'nın açıortayı, B'nin açıortayı şöyle yapsam. Nerede kesiyormuş? C noktasında kesiyormuş. Bu şekilde oluşturduk. ACB açısını istiyor. Peki bunu hatırlamadık mı? Yani ben buraya A, A, buraya da B, B yazsam. 2A ile 2B'nin toplamı U harfinden 180 derece olacak. 2 ile genişlet, yine genişletti dedim ya. Bak bugün çok ters söylüyorum. 2 ile sadeleştirdiğimde. Peki 2 ile sadeleştirdiğimde A artı B ne olur? 90 derece olur. Her iki tarafı 2'ye böldüm. Yukarıyı sen 2 parantezine de alabilirsin şöyle.
Şu şekilde de yapabilirsin. Peki A artı B 90 ise bak A var, B var. O zaman burada 90 olmalı ki toplamlar 180 olsun. Yani ne olmuş oldu burası aslında? Şöyle bir dik üçgen olmuş oldu. Tamam. Bize de zaten ACB sorulmuştu. ACB'de 90 derece görüyorum. Şıklara baktığımda cevabım E seçeneğidir. Anlaşıldı mı? Şöyle geriye çekiliyorum. 11 tane çok güzel soru çözdük. Şöyle ilk sayfayı ve ikinci sayfayı göstereyim. Ve burada noktalıyoruz değil mi? Kalemi hemen bırakıyorum. Ekranımı vedalaşma ekranıma getirdim. Ve bir sonraki soruda, bir sonraki testte görüşmek üzere diyorum. Soru çözmeyi ihmal etme. Geometriyi soru çöze çöze halledeceğiz. Anlaştık mı? Sana güveniyorum. Sen de bana güven. Eminim çok iyi noktalara geleceksin. Videoya beğeni bırak. Şu hocanın kanalına abone olursan da çok mutlu olurum. Desteklerin için şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.